Sen hiç yağmur altında kurudun mu? Öyle yandın mı ben gibi? İçim gibi. Okudun mu hiç defalarca bir kağıt parçasını? Her sözcüğe başka anlamlar yükledin mi? Acıdı mı gözlerin bir mektup satırlarında? Kayboldun mu sen satır aralarında? Son gücüyle bir kez daha sevmek neydi? Bir şans daha verdin mi hiç kalbine? Seni de, seni de yordular mı aşkın yokuşunda? Kanadı mı yaraların tekrar tekrar? İçine attın mı bütün biriktirdiklerini? Sevgi deyip saklayıp yitirdiklerini. Sen hiç yağmur altında kurudun mu? Öyle yandın mı ben gibi? İçim gibi. Gözlerine bakamadığın oldu mu sevdiğinin? Kendine küstün mü sen uzun uzun? O fark etmeden kokladın mı onu hiç? Habersizce aldın mı düşlerini ellerine? Sen sevdin mi? Sevebildin mi? Hiç senin olmayan bir bedeni. Bir sen bile kalmadığı oldu mu? Öylesine gittiler mi senden? Varken yok oldun mu sen hiç? Boşluklardan daha boş. O ayrıldığında sen de ayrıldın mı hiç kendinden? Bozulmuş bir kaset gibi düğümlendi mi sesin? Aylarca kokladın mı sen hiçbir tokayı? Öğrendin mi artık onun olmamayı? Öğrendin mi artık? Öğrendin mi?